Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bugün devrede e, sıcak havayla e, böyle küçük komponentleri sökerken sıcak havayla arkadaşlar, yanında da eğer yakınında böyle çok küçük plastikler varsa, plastik parçalar ve bunlara zarar vermeden işlem yapmak istiyorsak e, nasıl bir yol izlemeliyiz, ne yapmalıyız? E, onunla ilgili bir video çekmek istedim arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz elektronikte de kullanılıyor yanmaz kapton bant. Bu da alüminyum folyo bant arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili ben e, ikisini de yani size göstermek istiyorum, denemek istiyorum. Hangisi daha mantıklı, hangisi daha dayanıklıdır diye. Şimdi biraz biraz flux alalım arkadaşlar uygulamadan önce. Şöyle gördüğünüz gibi devrenin üstüne flux'ımı sürdüm. Böyle bir yere sakın lehim pastası sürmeyin. Sıcak havayla böyle bir devreyi sökerken lehim pastası çok alakasız. Hani e, bazen böyle hatalar yapıyorlar bilmeden. Ben size bunu belirtmek istedim. Şöyle sıcak havayla başlayalım değerli arkadaşlar. Evet. Cımbızla çekerken e, devre şuraya gitti arkadaşlar. Cımbızla tuttum, bakın gördüğünüz gibi bacaklar sağlam. Devremizi söktük. Da şu anda ben buraya biraz daha sıcak hava vermek istiyorum. Devremizi söktük ama. Tabii şu arada minik bir tane daha parça var. İsterseniz onu da sökelim buradan. O zaten az önce ısınmıştı ya, bakın gördüğünüz gibi. Parça kolay bir şekilde geldi. Zaten o bölge ısınmıştı. Çok kolay bir şekilde çıktı. Daha orada bir tane direnç var arkadaşlar. Onu da alacağım. Bu da hemen gelecektir zaten. Evet, direnç de geldi. Evet.
Yani haddinden fazla sıcak hava uyguladık şu anda. Ben e, çünkü burada neden haddinden fazla uyguladım? E, yani bu bantlardan hangisi daha iyi performans sağladı bize? Şu anda e, bu plastik elemanlar ne hale geldi? Onlara zarar verdik mi ya da ne kadar zarar verdik? Onları görmek istiyoruz. Şimdi sonuçlarımıza bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani bu beyaz olan soket yani bayağı kötü durumda. Hani bir birkaç dakikada devam etseydik burası komple yamulacaktı. Yani buraya girecek olan kablo şey soket, özür, özür diliyorum. Yani e, burası erkek, dişi soket buraya girerken yani girerken değil, girmeyecekti yani. Şu an durum onu gösteriyor. Siyah olan siyah olana bakalım. Bakın, görüyor musunuz? Siyah olan soket gayet sağlam. Yani şu yüzeyinde en ufak bir yamulma yok. Yani ben bunu videoda size de göstermek istiyordum. Ee, zaten bu benim deneyimlediğim bir şeydi. Ee, kapton bant e, birçok insan kullanıyor ama yani bu konuda alüminyum folyo daha başarılı arkadaşlar. Çünkü alüminyum folyonun yüzeyi e, çok güzel bir e, ayna görevi görür, görür. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Isıyı üzerine çarptığı anda karşı tarafa doğru iter. Yani arkasına çok fazla ısıyı e, yansıtmaz. O yüzden e, bu videomuzda da bunu uygulamalı olarak öğrenmiş olduk. Alüminyum folyo bant böyle işlem, işlemlerde kapton banttan çok daha fazla başarılı. Ee, bu kadar arkadaşlar. Yani aklınıza takılan, aklınıza gelen bir şey olursa ya da denememizi istediğiniz, merak ettiğiniz, lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın.